Dün işe otobüsle gittim. Hadi bu cümleyi İngilizceye çevirelim arkadaşlar. Gitmek için go kullanılır. Ama burada şu var. Mesela ben giderim. I go. Geçmiş zaman olduğu için go yerine went gelecek. I went diyeceğiz. Neyle gittik? Otobüsle gittik. With bus değil. Burada by bus kullanacağız arkadaşlar. With kullanmayacağız. İle ifadesini by ile sağlayacağız burada. Nereye gittik? İşe. İş neydi? Work. İşe. Nereye? İşe. To work. Ne zaman? Dün gittik. O da yesterday. Şimdi bu cümleyi birleştirelim arkadaşlar. I went to work. Ben gittim işe. Neyle gittim? Otobüsle. By bus. Ne zaman gittim? Yesterday. Dün. Yesterday. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.